BA iki basamaklı bir doğal sayıdır. Logaritma A tabanında BA 2 olduğuna göre AB sayısının alabileceği değerlerin toplamı kaçtır diye soruyor. Yani A kare eşittir BA olmalı. BA da 10A 10B artı A olmalı. A'yı karşıya attım. A kare eksi A eşittir 10B. A parantezine alırsak A eksi 1 eşittir 10B oldu. Burada A çarpı A eksi 1'in onun katı olması için 5 ve 2 çarpanı olması lazım. Eğer biz buraya 5 dersek burası 4 olacağı için 20 eşittir 10B olur. B eşittir 2 oldu. A 5 olduğu zaman B 2 oluyormuş. Son olarak da 6'yı denersek 6 çarpı 5 dersek 30 eşittir 10B, B eşittir 3 olmalı. O zaman bizim sayımız A'ya 5 dediğim zaman B 2 oluyor, 52. A'ya 6 dediğimiz zaman B 3 oluyor, 63. Topladığımız zaman ne oldu? 115 oldu. Cevap E şıkkı 115.